Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video atmıyorum. Bildiğiniz kadarıyla. Ee, çoğu zaman atma, attığım gibi gelse de içimden atmaya çalışıyorum. Tabi gelmiyor, olmuyor. Zaman ayıramıyorum. Kaç yıl oldu ben de bilmiyorum. Bir yıldan sonra. Şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla çok güzel bir oyun. Şu an sevdiğim bir oyunlardan birisi. Supercell oyunlarından birisi aslında. Supercell'i tanıyordur çoğu kişi. Uzun zamandır video gelmediği için ondan dolayı e, bazıları yorumda demiştir şimdi.
Tamam.
Ama ben daha çok yorumlara bakmıyorum. Başka şeylere bakıyorum. Yani konuşuyorsunuz ya, yorumlarda bir şey atıyorsunuz. Ben de o sıra bakıyorum neden bir şey atmıyorum diyorum İçimden, ama bu sefer atacağım. En sonunda bir yapalım dedim. Ee, şöyle ben şuraların hepsini kapatayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bunları kapattım. Daha rahat konuşabilmem için arkadaşlar sesimi duymakta zorlanabilirsiniz. Şimdi kardeşim Talha yanımda kamerayı tutacak. Ee, hesabımı size tanıtmak istiyorum. İlk önce görünüyor mu görünmüyor mu ben de iyi bilmiyorum. Ee, on bir bin altmış beş kupayım. Gördüğünüz gibi savaşçılar. Bu kadar savaşçım var. Ben bundan birkaç gün önce şeye işte ben bunu şeye girmiştim arkadaşlar. Sezon sonuna girdim. Diamond'da bayağı bir kupa kaybettim. Aynı şekilde bu benim kupa yoluma sarstım. Şöyle bir çıkayım. Neden olmuyor be?
Babası mı?
<laughs>
Şimdi
Yok, gerek yok. Şu an gördüğünüz gibi benim kendi profilime girip baktığımda on bir bin iki yüz doksan bir kupayım. Ama gerçekte öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu an gördüğünüz kadarıyla şöyle girelim. Şöyle. Şuraya basayım daha rahat olsun. Şu kadar kupa kaybettim arkadaşlar.
Hı.
Gördüğünüz kadarıyla şu kadar kupa kaybettim ve ben bugün Max ile beraber oynayacağım. Belki başka karakterler de elde oynarız. Çift hesaplaşma, bolluk ve kıtlık oynayacağız arkadaşlar. Tamam, hadi geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, hadi girelim oyunumuza. Şu an girdik oyunumuza.
Tamam.
Ekran biraz kötü görünebilir. Ona özür dilerim. Şimdi iyi görünüyor.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoyu gerçekten biraz zor şartlar arasında yaptım. Bu da yeni çıkan koronavirüs tarafından dünya tehdit ediliyor ama ne yapalım? İşte böylelikle ellerimizi sık sabunla yıkamalıyız. Öğretmenlerimiz hep göstermiştir bize bunları.
Hı hı.
Neden böyle bir şey yani neden yıkamıyorsunuz? Bazıları yıkamıyor, önemsemiyor. Herkes dışarıya çıksa bile bazıları önemsemiyor.
Söyleyeyim mi? Çok.
Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama bu videoda hem konuşacağız hem de anlatımlar yapacağız.
Sakız. Evet.
Yani çok güzel bir video olacağına eminim. Uzun zamandır gelmeyen videoların arasında en güzeli bu. Çünkü en güzel oyun videolarımdan bu. Arkadaşlar kanalımı ben size söyleyeyim. Umut Bingöl arkadaşlar. Umut Bingöl derken yanlış anlamış olabilirsiniz ama ben yine size kanalımı göstereceğim arkadaşlar. Zaten kanalımı bulabilirsiniz. Açıklama linki var. Açıklama derken yani benim kanalımı her yerden bulabilirsiniz.
Öylesin. Ölüyor.
Her an her yerden görünebilir arkadaşlar. Şu an kardeşim de yanımda. Çok iyi gidiyoruz. Oynuyoruz aynı şekilde. Şöyle ben buradan bir kaçayım çünkü bizim internet birazcık sarstı ondan dolayı.
Robot nerede? Arkanda robot.
Robot gelmesin bana çünkü Max az vuruyor arkadaşlar.
Robot seni öldürdü ha.
Şu an bir Shelly var.
Robot seni öldürdü o hava.
Shelly bizi öldürmeden ben kaçayım ama şu an kaçamadım. Takım arkadaşım var.
Öldü tek tek tek.
Poco ya. Poco çok iyi vurmuyor da. sekizlik Barley karşısında ezilecek.
Burası bir şey yapması ya.
Ne yapalım daha, bir şey olmaz.
Burası bir şey yapması ya.
İşte böyle kötü bir maç oldu ama ee, kaç kupa kaybettim?
Burası turuncu oldu ya.
İki kupa. Sadece bir kupa alabildik. Neyse o boş ver.
Evet ya.
O hiç kötü olmaz. Bunu kafaya takmayalım arkadaşlar kupa sayısına. yüzde yüz olduğuna göre şu an bir maç daha atacağım. Max'e değil başka bir karakterle. Çünkü ben videonun başında dedim Max sadece başka karakterlerle de oynayabiliriz. mister P. Ajan mister P ya tamam, mister P çıktığı gibi hemen Ajan mister P'yi aldım. Çok tatlı bir skin ya. Değil mi beyler? Şu an maça giriyorum. Yani şu anlık benim bir sürü hesabım var. Bir hesabım var. Crow'lu bir hesabım var arkadaşlar. yedi bin seksen üç kupada Crow çıktı. Ya beş kutu biriktirdim. Bir de büyük kutu biriktirdim. Crow çıktı arkadaşlar. yedi yüz seksen üç kupada. Mutluydum. Gerçekten mutluydum. Crow'la kastım. Bayağı bir kastım. Başka hesapların gelmesi istiyorsanız bana on beş like atarak yapabilirim ben bunları başka bir videonun gelmesi için.
Robot geldi robot.
Öbürkü videosu yarın gelecek. Eminim boş bir zaman olursa. Onları ben karar vereceğim arkadaşlar. Siz kafanıza takmayın yorumlarda. İlk yani kaçıncı videom olduğunu bilmiyorum. Gerçekten hesaba uzun zamandır girmiyorum. Tanıyanlar olur. Bazılarınız beni tanıyordur. Bazılarınız tanımıyordur.
Yani şu an gerçekten birazcık Brawl Stars oynamam kötü olsa bile yine ben bu kupaya gelmek bile şaka gibi.
Öldü.
Ya çok kötü oynamam önemli değil. Daha fazla karakterin olması ve o karakterlerle kupa kaybetmen, kazanman gerekiyor. Ben de o şekilde bir çocuğum ve gerçekten çok iyi bir kupa kazanıyorum. Kazandığım kupa sayıları hep bana patlıyor derken yani hep ben kazanıyorum. Hep maçlarda ben girip ben kazanıyorum. Aynı şekilde Diamond bayağı bir kupa kaybettim. Sezon sonuna girdim.
Buna bunu.
Yetmemiş gibi de kupa da kaybettim.
Hı.
Bayağı. O yüzden bayağı bir üzüldüm arkadaşlar. Ne varsa Diamond kupa kaybettirdi bana. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Eksi dört dedim. Bunu neden yaptım ben de bilmiyorum. Bir an kendime gelmedim.
Gördüm.
Kamera düştü. <laughs> Ondan biraz kötü oldu. Allah'tan kırılmadı da ona yanıyorum.
Ha. Hı.
Neyse zaten bilmeyenler yoktur. Keşke bir tik çıksaydı. Çünkü tik de Dynamite efsane. Hem ben kameraya bakıyorum hem de yapıyorum nasılsa.
Hı.
Çünkü kameranın düşmemesi için, kameranın düzgün ayarlaması için sırf beni kötü küçümsemeyin diye bunları yapıyorum arkadaşlar. Yoksa ben hiç böyle bir şey istemem. Et Mortis şimdi beni yiyecek. Çiğ çiğ yiyecek.
Çimeni çiçeği.
Barley sen öl. Ben seni sevmiyorum. Zaten Barley'lerden nefret ediyorum.
Ölsün.
Daha çok Barley'lerden nefret ediyorum ama. Şöyle ben ikinci olacağım, böyle bir yere pusacağım. Genellikle çok pusan bir çocuk değilim ama. Aa, Barley ölmemiş. Adamım ya. Adamım ya.
Ha, ölmemiş lan.
Yemin ederim adam ya. Kanka al al. Al. Al onu. Evet başladık. İnternet hatası en kötü hata.
Hı. Çek.
Şöyle birazcık arkadaş, takım arkadaşımın yaptığına göre pusacağım. Arkadaşlar e, şu anlık ben e, böyle bir abone sayımı yükseltmek istiyorum.
İşte öleceksin.
Şu an bayağı bir düşük abone sayım var. Diğer YouTuber'lara göre gerçekten çok kötüyüm ama Brawl Stars'ta oynamam iyi, eminim ki birkaç gün içerisinde olurum böyle otuz kırk like. Ya bilmiyorum, altmışa ulaşır mıyım? Ben de iyi bilmiyorum ama gerçekten çok kötü oynuyorsam demek ki bu da benim kötü olduğuma bağlı. Brawl Stars'ta kötü oynuyorsam ne kadar kötü oynamam o kadar Brawl Stars'ta şeyi düşürür arkadaşlar. Oynamamı düşürür. Ne de olsa yani çoğu hesabım çok kötü diyebilirim. Bazı hesaplarım var. Hiç karakter çıkmıyor da robot geldi.
Yani çoğu hesabım kötü, çoğu hesabım iyi. Ben nasıl desem size iyi bilmiyorum ama.
Koyalım. İki kupa.
Yani artı üç aldım, çok kötü. Artı bir bayağı bir kötü bir sayı. Birazcık da savaş topu oynamayı ne dersiniz arkadaşlar?
Hmm. Olur.
Ee, Piper'la girelim. Piper en sevdiğim karakterler. Aynı şekilde kardeşimin de bir hesabı var. Onda Piper çıktı. Mortis falan filan çoğu karakteri var.
Evet.
Penaltı atışları en nefret ettiğim şeylerden birisi.
Kameradan dönemiyorsun.
Kim seviyor penaltı atışlarını?
Başı.
Sevenler yoruma desin ki e, evet abi. Evet abi değil de yani istediğinizi yazın da ki seviyorum. Öyle abartmaya gerek yok. İnternet hatası gitmesin.
İtek tek.
Bazılarınız şimdi dersiniz siz abi ne abi neden internetin gidiyor?
Gördün.
Ya derseniz kafaya takmayın abi. Siz sadece beni dinleyin. Bakın şeye.
Tek
Hesabımı böyle incelemeler falan filan ne kadar iyi oynadığıma bakın.
Hoppa hop.
Yani gerçekten şu an biraz kötü performans gösteriyor olabilirim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar ben şu an hem kameraya bakıyorum hem yapıyorum.
Bu maçı göstereyim maçı.
Dediğim gibi biraz zor işim.
Evet.
Nereye baksam bilemedim.
Sağlıklı
Kameranın tamamı da gösterilmediği için özür dilerim. Şu an gol attı. Adamın dibi o ya.
Vallahi.
Helal.
Değil mi?
Kamera ikide bir gidip duruyor ya, ona yanıyoruz ya.
Vallahi.
Bu ara bizim adamlar çok iyi oynuyor. Kendi kalesine gol mü attı?
Hayır.
Yo, ben ilk başta yanlış görmüşüm, özür dilerim.
Atma.
Bazı arkadaşlarımız var, gaza geliyor.
Vallahi.
Hemen bir oynuyor, yüz iki yüz kupa kasıyor yani.